Yenişehir'e daha önceden yapılan ve yapılması düşünülen yatırımlar var. Ee, özellikle havaalanı gözümüze çarpıyor bu yatırımlar arasında. Siz yapılan havaalanının, daha öncesinde yapılan havaalanının Yenişehir'e ve Bursa'mıza faydası olduğunu düşünüyor musunuz? Ne gibi faydaları var eğer varsa?
Evet, sağ olun. Yenişehir Havaalanımız bölgenin e, tek havaalanı. Uluslararası kargo taşımacılığına da uygun olarak inşa edilmiş çok güzel bir tesis. Fakat e, ne hikmetse çalıştırılmamak isteniyor sanki. Çalıştırmamak için elinden geleni yapıyor. E, geçtiğimiz dönemde işte Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız vardı. Onlar da işte Yunuseli'ni çalıştıralım ya da Bursa'nın batısına başka e, havaalanları yapılalım gibi bizim için saçma olan, komik olan e, bulunmuş tesis varken gidip başka bir havaalanı arayışına girme gibi bir telaşlar vardı. Biz bunu anlamsız buluyoruz. Yenişehir Havaalanı, ben kendim de birkaç defa kullanmak nasip oldu. Umre'ye hacca giderken gittik geldik. Yenişehir ve bölgenin insanı çok güzel bir şekilde faydalandı. Ee, uluslararası uçuşlara da Rusya e, başta olmak üzere geldiydi. Daha önce e, zannedersem on bir on iki tane ilimize de uçuşlar yapıldı, karşılıklı uçuşlar yapıldı. Ama bugün pandemi e, sebebinden kapalı olduğu söyleniyor. Yenişehir Havaalanımız çok güzel bir tesis. E, gidip görmüşsünüzdür belki de, işte yolcu aktarımları, havaalanının pisti olarak çok geniş, büyük bir tesis. Kaliteli bir tesis. Ama niye böyle kapalı duruyor? Şu anda da kapalı duruyor. E, kendinden kullanılmıyor. Anlamış değiliz.
Peki e, yapılacağı söylenen bir projemiz var. Bir de vazgeçilen de bir projemiz var. E, otomotiv test alanı yapılacağı söyleniyor. Sürekli tarihi erteleniyor sanıyorum. E, bir de cezaevi e, var. Sayın Abdülhamit Gül Yenişehir'e geldi, incelemelerde bulundu. Sonra cezaevi yapımından vazgeçildi. Ne düşünüyorsunuz? Cezaevi sizce e, yararlı olacak mıydı Yenişehir'e? Neden vazgeçildi ve otomotiv test alanı ne zaman yapılacak, yapılacak mı?
Evet, test merkezi de iki bin on dört yılında yapılacağı açıklandı Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından. E, iki bin on dörtten sonra her sene işte efendim Ekim ayında inşaatı başlanıyor, efendim Mart'ta başlanıyor, tekrar Ekim ayında, Mart'ta derken iki bin yirmi bire geldiğimiz halde e, bugün iki bin yirmi bir bütçesine yine alınmadığını görüyoruz. Türk Standartlar Enstitüsü ve Savunma Sanayi'nin birlikte yapması için iki bin on yedide bir anlaşma yapıldı. Dönemin e, Başbakan Yardımcısı Hakan Çavuşoğlu da katıldığı, Sanayi Bakanı'nın katıldığı bir e, açıklamalar yapıldı ama ona rağmen yine e, her nedense bir anlam veremiyoruz. E, bir şekilde inşaatına başlanmıyor. Cezaevi meselesi de son günlerin e, hakikaten de ilçede gündem oldu. Herkesin tarafından paylaşıldı. Benim bu konuda insanların e, tavırlarına baktığımızda birçok arkadaşımız var. Birçok S T K, belediyemizde, e, partiler de tavır koydu bu konuda. Bir kısmı cezaevinin faydalı olacağını, bir kısmı da zararlı olacağını söylüyorlar.
Tabii herkesin kendince sebebi var. Ben kendi fikrimi e, söylemek istiyorum bu konuda. Eğer belediye başkanımız veya kaymakamımız, kent konseyi var mesela, çalıştırılmıyor. Yenişehir'de kurulmuş mu artık e, bir şekilde çalıştığını görmedik. Bu gibi istişare heyetleri kurarak S T K'ları, sivil toplum örgütlerini, işte efendim oda, borsa kooperatifleri ve toplumda katılmak isteyen insanları toplayıp bu şekildeki yatırımlar gerçekten on üç on beş bin kişinin istihdam edileceği, kalacağı ve üç beş bin kişinin istihdam edileceği büyük bir proje gibi görüyorum ben cezaevini. Yenişehir'e katkısı mutlaka olacaktır. E, belki de zararları da olacaktır. Bilmiyoruz. Yani gidilip görülebilirdi. Cezaevi olan ilçeler, iller ziyaret edilebilirdi. Yenişehir'deki insanların katılımıyla, dediğim gibi e, siyasi partilerin ve S T K'ların, odaların, kooperatiflerin katılımıyla bir istişare sonucunda bir karar verilebilip de e, verilebilirdi ve cezaevi kurulsun, kurulmasın şeklinde yapılırdı. Ben yaptım oldu gibi birkaç kişinin sahiplenmesiyle kaçırılacak bir büyük bir proje değildi bu. Konuşulması gerekiyordu ama maalesef konuşulmadı.
İptalini yanlış olarak siz nitelendiriyorsunuz.
Bence yanlıştı. Yapılan uygulama yanlıştı. İptalinden daha çok. Gerçekten de Yenişehir halkı ve S T K'lar istemeseydi mesela, sonuçta istişare sonucunda istenmeseydi tamam derdik. Yani demek ki Yenişehir istemiyor, gidilebilirdi. Ama bu konuda bir istişareye açık bir karar mekanizması oluşturulmadı. Yani birkaç kişinin e, büyük, böyle büyük projeler yöneticilere bırakılamaz. Sadece işte efendim şehrin yöneticisi karar veremez bu konuda. Buna e, bırakılmaması gerekir. Yenişehir halkındaki halkının e, S T K'ları, diğer siyasi partileri, odaları, borsaları, birlikleri, kooperatifleri hep beraber alınacak kararlar var. Bu da bence cezaevi meselesi de bunlardan birisiydi. İstişare edilerek e, karar vermesi gerekiyordu.
Peki e, şimdi Yenişehir dediğimiz zaman tabii Bursa'mızın güzide ilçelerinden aklımıza e, tarım e, ve hayvancılık da geliyor. E, tarım ve hayvancılık ne durumda Yenişehir'de? E, sizce şu anda insanlar tarım ve hayvancılıktan para kazanabiliyorlar mı, geçinebiliyorlar mı ve Bursa'mıza ve çevre bölgelere faydalı oluyor mu bu tarım ve hayvancılık?
Yenişehir e, tarımı ve hayvancılığı sadece çevreye, Türkiye'ye değil, gerçekten söylüyorum uluslararası alanda da çok büyük bir e, üretim kapasitemiz var. Biz iki bin on altı yılında bir proje başlatmıştık. O proje neticesinde e, tohum şirketleri, buradaki tohum satan arkadaşlarımız, büyük çiftçiler, kooperatifler, ilçe tarımımızın o zaman katıldığı bir komisyon kurmuştuk. yirmi iki kişilik bir komisyondu bu. O komisyonun e, verdiği rakamlar neticesinde gördüğümüz yaklaşık on iki tane Yenişehir'de üretilen tarım ürünümüzün e, yüzdelerini çıkardık, miktarlarını çıkardık yaklaşık.
Türkiye e, ulusal bazda Yenişehir'de Türkiye üretiminin yüzde on biri, yüzde on iki üretilen ürünler var. Yani sadece Türkiye'ye genelinde, çevreye değil, dışarıya da ihracat yapılıyor burada. E, maalesef biraz yani Yenişehir'in e, derli toplu, planlı bir üretim şekli yok. Yenişehir'de üretim kapasitesi çok fazla. Kooperatiflerimiz çok fazla çalışmıyor. Bir iki tane kooperatifimizin dışında. E, tarımsal tesislere ihtiyacımız var. Kat, katma değer üretecek, istihdam sağlayacak. İşte biz mahsulü alıyoruz mesela, topraktan çıktığı gibi ihraç etmeye uğraşıyoruz veya pazara götürmeye uğraşıyoruz. Bu mahsul e, fabrikaya, tesise girilirse, girerse katma değer üretir, istihdam yaratır. E, fiyatı daha katlanarak artar. Koruması, muhafazası daha güzel olur, pazarı da daha güzel olabilir diye söylüyoruz. Bunun için de tarım, tarım O S B gibi e, faaliyetlere girmek gerekiyor. İşte bir salça konserve fabrikası, kurutma fabrikası gibi, turşu fabrikası gibi bunların olduğu yerde hem Yenişehir'de istihdam olur hem de Yenişehir'de e, bugün maalesef belki binin üzerinde insanımız sabah akşam İnegöl'e, Bursa'ya, Bilecik'e çalışmaya gidiyor. E, bunun da önüne geçilmiş olur diye düşünüyorum.